Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'la karşınızdayız. Yanımda yine Ahmet var. Fakat bugünkü videonun konusu Byron ve Byron'un aksesuarı olacak. Çünkü bana Byron'un aksesuarı çıktı. Çok kullanışlı bir aksesuar aslında. Bayağı bir iş yapıyor.
Arkadaşlar ben de size şöyle Spike'ımızın aksesuarını göstermek istiyorum.
Evet, Ahmet de Spike'ın aksesuarını gösterecekmiş.
Dikeni var. Diken atıyor arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım başlayalım, bir gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar diken atıyor Spike.
Bence zaten
Size göstereyim. Durun.
oyunun gelmiş geçmiş bence en yararlı karakteri Byron.
Durun arkadaşlar, bakın. Bakın.
Kendi takım arkadaşına can basabiliyor yani.
Bakın arkadaşlar.
O güzel bir özellik.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Tamam, bakıyorlar oğlum. <laughs> Ne yarım saattir bakın bakın diyorsun.
Arkadaşlar böyle şey atıyor.
Arkamızda Emzi var, dikkat et ona. Dikkat, öldün. Bunları almayıp beklesem birileri denk gelir mi? Geldi ya. Tüh. Of ya. Olsun, alacağız alacağız. Sıkıntı yok.
Ben doğdum ben. Spike geliyor oğlum, Spike. Abi Spike bana nasıl çıktığını ben hatırlamıyorum.
Şimdi mesela bakın, böyle bir durumda basıyorsunuz. Anında 3 kere 800 can dolduruyor kendine. Bir düz vuruşunu kullanıyor onun karşılığında ama gerçekten çok işe yarayan bir aksesuar. Byron'u ve Amber'i kesinlikle counterlayan bir karakter. Aksesuarıyla, ultisiyle, düz vuruşlarıyla olsun. Mesela ben şu anda Ahmet'e sürekli can basıyorum. Ve o da istediği yere gidebilir şu anda yani. Onu kolay kolay öldüremezler. Ama o kadar değil. Açılma çok. Açılma. Ne yapıyorsun? Dur, alacağız alacağız dur. Ama çok güçlendi o Daryl ya. Şu arkadaşı öldürebilir miyiz? Öldü öldü galiba. Yok yok, yemedi ya.
Benim burada devam falan var.
Helal olsun. Çok güzel oynadı çocuk da. Yapacak bir şey yok, orada tıkandı yani. Gümüş mermisi mi var onun? Dikkat et. Duvar arkasında durma.
Buraya gel, buraya gel.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurursam o ölecek ama.
Ben vuralım.
Bakayım bir.
Hangisine vuracağız abi?
B'ye vuracaksın ve helal olsun sana, vurdum. Şey yap, ben sana can bastım. Sıkıntı yok. Koltuğu öldürmemiz lazım. Öldüm, evet. Nasıl bir şanssızlık ya.
Arkadaşlar abimin kutusunu açalım.
Yok, kutu açılımı videosu için kutu biriktiriyorum. Onu sonrasında açacağım. Burada kutularım var.
Ya.
Bir de şurada bir kutum var. Yukarıda gelecek.
Ya bana ne ama?
Aa, öyle ağlamak yok. Şimdi biz onu video için çekiyoruz yani. Arkadaşları da gösterelim kutu açılımını diye.
Arkadaşlar ben size El Primo'nun iki tane aksesuarı var. Ben de birisi koymayabilirim.
Meteoru kullan ya, meteor güzel olur. Hem mesela ben Byron oynadığım için sana sürekli can basarım. Sen de önden oynarsın. Kazanırız.
Ben 5 tane falan yaparım herhalde. 5 tane kutu biriktirdim.
Alırız ya, çok hızlı. Bak şu arkamızdaki kutuyu al sen.
9 tane.
Ben hemen içerideki kutuları alacağım. Çok hızlı almamız lazım ama. Aldın mı? Tamam.
Lan Edgar geliyor.
Gelsin, sıkıntı değil. O gelecek şimdi, içeriye girmeye çalışacaklar. Bir an önce kutuları alıp çıkmamız lazım. Arada kalmayalım.
Ben burada bekliyorum birisi gelecek mi diye.
Ama
Seni koruyalım, al kutuyu sen.
beni öyle koruyamazsın Ahmet. Ay lan yürümüyor.
Özür dilerim abi.
Bir tıkandım ya.
Hı!
Dikkat et. Şu kutuyu da al.
Aga be.
Şimdi burada kazanmaya oynuyoruz.
O yine öldürmeliyim de.
Bakalım kazanabilirsek. Ama çok önde oynuyorsun. Yani sakat bir yer orası. İyi, arada o kaynadı. Dynamike de öldü. Dynamike. Ultimi kullanmayacağım. Gereksiz bir ulti olur. Bak şu çalılıkta adam var. Gitme. Şurada hemen adam seni bekliyor. Şurada bak.
Oha.
Var ya, hiçbir şey yapamadım. Beni bir ittirdi, işim bitti zaten. Sana yaklaşamadım bir daha. Bu öldü. Ama yani ulti atacak zamanı buldu ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Tamam. <sighs> Biraz zor yani. Senin önde oynaman lazım. Önde ama o kadar da önde değil. Benimle oynaman lazım. Yoksa kaybediyoruz. Yani Byron destek bir şampiyon olduğu için tek başına oynayamıyor. Ne düşünüyorsun?
Bu.
Bu mu? Ya da başla o zaman.
Bence ben seni takip etmeliyim.
Sen benim önümde duracaksın ama sürekli bitişik duracaksın. Ben sana sürekli can basacağım. Ölmemen için. Ve bu arada arkadaşlar like atmayı unuttuysanız hemen like'ınızı atın.
Arkamda dedim.
Aboneniz olun.
500 bin like. 500 bin like.
500 öyle videolarda gördüğün gibi <laughs> like isteme, o iş öyle olmuyor.
Aşağılardan like geliyor arkadaşlar. Abone tuşuna basıyorsunuz, bir iş tamamlanıyor.
Evet, iş tamamlanıyor. Hemen abone olup videoyu beğeniyorsunuz. İş tamamdır.
Arkadaşlar şu an ben <laughs> çok kötü oynuyorum.
Olur olur öyle. Ben sana canı bastım. İleride oynayabilirsin. Surge'e oyna. Tik de var. Çık. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
Ben iyi oynuyorum ha.
Ya bu nedir ya? Tik çok dürtüyor.
Tik çok vuruyor. Tik çok vuruyor. Tik çok vuruyor.
Allah harbi Tik çok vuruyor ya.
Dur ben geleceğim, onun hesabına bakacağım. Gel lan buraya. Nerede Tik?
Tamam Tik öldü. Tik öldü öldü. Git al onun şey. Neye öldün? Ha Surge.
Search. Orada search saklanıyor.
Oo Surge bayağı bir yük almış. Şey ya ama yapma ya.
Abi.
Vallahi çok kaybettik Ahmet. Niye böyle oldu ya? Hiç şey yapmıyorsun. Destekli durmuyorsun yani. Bence Nani oyna.
Arkadaşlar benim Nani çok güçlü. Bana aksesuar yıldız gücü falan çıkmadı.
Evet hazır ver.
Nasıl olduysa.
Daha 6 level Nani. 7 level olunca aksesuarın gelir. 9'da da yıldız gücün çıkar.
Abi. Ben onu maxladım Nani'mi.
Daha maxlamamışsın. 6 level gördüm ben.
Nereden bildin?
Gördüm yazıyordu üstünde.
Benim güçlü mü oldu?
Bu
Bence bütün adamların yıldız gücü var. Bence adamların bir sürü yıldız gücü var, o yüzden bizi kolay öldürebiliyorlar.
çok arada kaldık. Çıkmamız lazım buradan.
Leon öldü de... Aa!
Leon ölse güzel olurdu. Çok tatlı olurdu ama ölmedi. Leon'u vurdum.
Frank çok vuruyor. Frank çok. Lan mega böcek bir.
Bir öldü. Şunu da öldür. Şunu da öldür. Öldür öldür. Çok iyisin be. Tamam. Bak burada şey var.
Amber mi?
Vurdum Amber'e bir tane.
Amber'in ben hesabına bakacağım. Gel lan buraya. Aa!
Ama onun için bekliyordu o. Bak tamam sıkıntı yok. Ben sana canı bastım. İşte Amber'i böyle counterlıyor. Yani hiçbir şey yapamıyor Amber. Ultisi çöpe gidiyor. Bu arada bu aksesuar gerçekten çok işe yarıyor.
Arkadaşlar!
Ben sana can basıyorum ama bir yere kadar.
Arkadaşlar ben öldüm. Can basıyor da abim almıyor.
Basıyorum ama bir yere kadar. Yani artık ultim biraz çöpe gitti ama olsun. En azından geri korkuttum. Burada bir Amber, orada da şey var, Poco var. Amber öldü. Amber'i boş ver. Sen Poco'ya odaklan. Poco öldü, o da öldü. Tamam. Aa, öldü tamam. Çok güzeldi ya. Tamam.
Arkadaşlar
Bu sefer iyi oynadık evet.
benim çok güzel oynadım. Ben aslında siz de böyle Nani falan çıkartsa hemen böyle kopak kasabilirsiniz.
Ya işte böyle bazı kanallarda Nani çok zor diyorlar işte falan, böyle ilk çıktığı dönemler bayağı zor dendi.
Arkadaşlar bana Max çıktığında çok zor. Ben Max'in kostümünü aldım şu an.
Ama şey güzel bir karakter.
Turbo Max, Turbo Max.
Hadi başla.
Arkadaşlar Turbo Max çok hızlı. Valla siz de yorumlara yazın Max'i biliyorsanız, Max hangi karakteri seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, hangi karakteri seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Biz de o karakterin videosunu çekelim size.
Hatta eğer Crow videosu gelmesini istiyorsanız güzel bir like atın. Size Crow videosu çekelim. Onun dışında Colette videosu olabilir. İşte Spike'dır.
Benim Crow'um ve Spike'ım Colette'den var.
Leon olabilir. Ama ben buradan nasıl kaçacağım? Ultim ya. Ultim de olmadı ya.
Arkadaşlar benim burada Crow almam lazım.
Hadi son bir kere daha oynayalım. Sonra da kapanış yapalım.
Ama kutu açmadık.
Kutu açılış videosu yapacağız. O ayrı bir video olacak.
Hayır açalım.
Hadi ne oynayacaksın?
Abi açalım lütfen.
Tamam. Onu açamayız. O sonra. O ayrı bir video konusu.
<laughs>
Hadi başla başla.
Bunu da görevi kastıktan sonra mı?
Bekliyorlar bizi. Birkaç tane daha görev gelecek. Onları da yapıp o videoyu da atacağız.
<laughs>
Ama bu işin şeyi raconu böyle yani. Kardeş ne yapacaksın?
Ya ama haksızlık.
Gel.
Ben çok yavaşım abi.
Bak şurada bir adam var.
Ne adam ya? Ben görmüyorum.
Ya yapma bunu bana ya. Bu kutuları almamız lazım.
Yok burada adam.
İkisini birden öldürür müyüm? İkisini birden öldürdüm.
Aha şey var.
Çok iyi be.
Şey var burada, bir de Edgar var. Bir de Poco var.
Burada da biri var. Burada biri var. Shelly bir. Arkadaşı doğdu. Bak şimdi bu adamlar, tamam mı? Büyük ihtimalle içeri girmek isteyeceklerdir. Edgar'ı indirdim.
Ben de Poco'yu indirdim.
Yürü yürü. Ha, Bibi'ymiş o.
Ben
Aa, evet güzel.
de Poco'yu indirdim. Şöyle 8 bit var abi, 3'te.
Bağırma, niye bağırıyorsun ya?
Aa!
Bağırma. Allah Allah.
Ya.
Bak yardıma gelmen lazım. Tek başıma kaldım.
Ya öldüm ya.
Tamam olsun, bir şey olmaz.
8 bit öldüm.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Ölünebilir öyle, arada ölürsün. Ben de ölüyorum. Birazcık şeyiz, korumasızız yani. Ayrı oynuyoruz ya bir de. Yanında oynasan ölmezdin de. Şu şeyi 8 bit öldürelim mi ya? Yalnız o adam çok vuruyor. Ben sana can basıyorum ama ha. Dikkat et, dikkat et.
Bu ultimi kassam.
Bak adamlar hem Byron hem Poco. Yani çok can basacaklar.
Bak izliyor musun şimdi? İkisi de öldü. Aa, o yemedi onu da. Olsun. O da öldü. Çok iyi. Bak şimdi büyük ihtimalle karşımızdaki çalıdalar. Tamam mı? Evet bak orada gördüm. Öldü o. Bu da öldü. Çok iyi. Çok güzel. Tamam, burada bitirelim videoyu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi işte sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de istediğiniz herhangi bir video olursa onları da yorumlarda belirtirsiniz.
Arkadaşlar bende bir de Gale var.
Evet, onun da videosunu çekeriz.
Dondurma seviyor.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.